Gençler merhaba. iki bin yirmi iki A Y T geometri sorularını çözüyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soru bir trigonometri sorusu. Temel bilgi arkadaşlar. A açısı elemandır kırk beş ile altmış derece aralığında. Şimdi x eşittir cos iki alfa. iki ile çarparsam doksan yüz yirmi, dört ile çarparsam yüz seksen iki yüz kırk aralığında olur. altı ile çarparsam iki yüz yetmişe üç yüz altmış aralığı olur. Şimdi bunu belirtelim. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge. doksan derece nerede? doksan ile yüz yirmi ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs nedir? Eksi. Kotanjant nedir? Eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı. yüz seksen iki yüz kırk nerede? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüs nedir? Eksi. Kotanjant nedir? Artı. İkisinin çarpımı eksi çarpı artı eksi. Ee, Z nerede? Dördüncü bölgede. iki yüz yetmişte üç. Dördüncü bölgede kosinüs nedir? Artı. Kotanjant nedir? Eksi. Çarpımları eksi. Dolayısıyla x artı y ve z eksi olduğundan doğru cevap C seçeneğidir. Bunu hemen işaretledik. Geçtik arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Hemen şu sorumuza bakalım. Sekant kare x yerine ne yazabiliriz? bir bölü kosinüs kare x eksi tanjant kare x yerine sinüs kare x bölü kos kare x. Peki bir eksi bir eksi sinüs kare x yerine kos kare x yazabilir miyim? Yazarım. Kos kare x bölü kos kare x nedir? birdir. Demek şurası ne oldu? bir oldu. bir eksi kos iki x yerine ne yazabilirim? iki kos kare x eksi bir yazarım. Eksi içeri alırsam, eksiyle çarparsam iki eksi iki kos kare x olur. iki parantezini alırsam bir eksi kos kare x olur. bir eksi kos kare x yerine sin kare x yazabilir miyim? Yazarım. iki çarpı sin kare x. Tabanda ne vardı? Tanjant. Tanjant x nedir? Sin x bölü cos x eşittir. Bunu hemen düzenleyelim. iki çarpı sin kare x çarpı cos x bölü sin x. Sin x'lerden biri gider. Dolayısıyla ne kaldı? iki sin x çarpı cos x. iki sin x çarpı cos x neyin açılımıydı? Sinüs iki x'in açılımıydı. Doğru cevap A seçeneğidir. Geçtim arkadaşlar.
Hemen diğer soru. Diğer sorumuz bir alan sorusu mu? Kosinüs teoremi mi? İkisinin ortası mı? İkisinin ortak çalışması mı? Bakalım. Demiş ki şurası alfa kadar, soruda vermiş. Burası iki alfa kadar ve bu iki üçgenin alanı birbirine eşittir. Alanı birbirine eşitse biz de eşitleyelim. Aradaki açı verilmişse sinüslü alanı kullanıyoruz. Hemen alanını yazıyorum. bir bölü iki çarpı on iki çarpı on sekiz çarpı sinüs iki alfa. Aradaki açının sinüsü. Sinüs iki alfanın açılımı neydi? iki sin alfa çarpı kos alfa eşittir bir bölü iki çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı sin alfa. Burada sin alfalar gider zaten. bir bölü ikiler de gider. Kos alfa kalır. Kos alfa da eşittir bir bölü altı buluruz. Bu üçgenin çevresini istiyor. Bu üçgenin çevresini bulabilmemiz için x'i bulmamız lazım. X'i bulmak için de kosinüs teoreminden faydalanacağız. X kare eşittir sekizin karesi artı dokuzun karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı kosinüs alfa da bir bölü altıdır. X eşittir buradan on bir çıkar. X on bir ise çevresini topla yirmi sekiz yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Geçtim bunu. Diğer soruya bakalım. Bu soruda arkadaşlar fonksiyon üzerinde e, x'i bir, x'ine bir versem y de bir olur. E, dolayısıyla burası ne yaptı? kırk beş yaptı aslında. Buraya da y diyorum. Peki şurada x'i kaç? iki. X'ine iki dersem y ne olur? bir bölü iki yapar. E burası kırk beş ise tanjant kırk beş eşittir tanjant a artı y'dir. Yani birine y birine a dersem ikisinin toplamı. Tanjant kırk beş neydi? birdi. Tanjant a'yı yazarım. Bu, bunun açılımını yaparım. Tanjant a artı tanjant y bölü bir eksi tan a çarpı tan y. Burada bilinmeyen sadece tan a'dır. E, tan a'yı da buradan gerekli işlemleri yaparsak E seçeneği üç bölü beş buluruz arkadaşlar. Geçtik. Buraya gelelim. Bu gerçekten seçici bir soruydu arkadaşlar. Şimdi diyor ki Şuradan ikinci ışın geliyor. Buradan da üçüncü ışın geldiğinde dik kesişiyorlar. Bunun yaptığı açı x olsun. Bunlarınki de y olsun. Dolayısıyla burada bir M kuralı var. X artı iki y eşittir doksan. Sonra tekrar diyor ki bu beşinci ışın, y'den gelen beşinci ışın, buradan gelen sekizinci ışın dik kesişiyorlar bu tarafta. Dolayısıyla sekiz tane ışın ne yapar? yedi tane açı oluşturur. yedi x. Burada da beş tane ışın dört açı oluşturur. Bu açı ne yapar? yüz seksen eksi dört y. Bu açı da yüz seksen eksi yedi y yapar. Şununla şunun toplamı buraya eşittir. Burada yaparsam yüz seksen üç yüz altmış e, eksi dört y eksi yedi y, yani yedi x artı dört y eşittir iki yüz yetmiş. Şuradaki M kuralından yaptık bunu da. iki yüz yetmiş. Buradan gerekli işlemleri yapalım. Burayı eksi iki ile çarparsam beş x eşittir. Kaç yapar? doksan. X eşittir on sekiz yapar. Peki bu bir tam doğru boyunca açı oluşturacağına göre kaç tane on sekiz oluşur? yüz seksen bölü on sekizden on tane ışınla. on tane ışınla bunu oluşturur. Ama bir tanesi burada boşlukta kalacağı için on tane ışınla açı oluşturuyor. Artı iki ışın bak. Mesela iki ışınla bir, bir açı oluşuyor. üç ışınla iki açı oluşuyor. Hep bir fazlası. Dolayısıyla ışın artı bir olacak. on bir ışın gerekiyor. Doğru cevap B seçeneğidir. Onu da geçtik arkadaşlar. Bu güzel bir soruydu ama. Şu temel bir temel bilgi arkadaşlar. İki doğru dik kesişiyorlarmış. Bunun eğimi kaç? iki bölü üç çarpı diğer eğimi üç bölü B eşittir eksi bir. B eşittir eksi iki yapar. B eksi iki bulduk. Bu iki doğru y ekseni üzerinde kesiştiklerine göre y ekseni üzerinde x'in değeri sıfırdır. Burada her ikisinde de x'e sıfır yazarsam buradan y'yi kaç bulurum? Y eşittir altı olur. Getirip burada yerine yazarsam a eşittir ee, kaç yapar? on sekiz olur. B'yi de zaten bulduk. Eksi iki toplarsam on altı yapar.
Hemen diğer sorumuz. Diğer sorumuz şöyle bir soru arkadaşlar. Şimdi böyle bir e, kare varmış. Karenin merkezinin koordinatları üçe altıymış. Peki şöyle gelsem. Şuraya A diyelim. X, X olsun. Burada B diyelim. Şurası da X olur. Yani karenin bir kenarı iki x olur. En uzak köşesi burası. En uzak köşesinin orijine olan uzaklığı on dört birimmiş. Şimdi şurası üçe altı. Burası A artı X üç değil mi? Buradan da B artı X altı. Toplarsam A artı B artı iki x eşittir dokuz. Şimdi bu koordinatlarına bakalım. Bunun koordinatları x'i kaç? Bak burası A artı X. X de bu tarafa gelecek. A artı iki x. A artı iki x virgül. Y'sine bakalım. B artı X. X de yukarı çıkacak. B artı iki x. Getirip bunların toplamı vermiş. A artı B artı iki x iki x dört x eşittir on dört. Taraf tarafa çıkarırsam iki x eşittir beş yapar. iki x karenin bir kenarıdır. beştir. Alanı ne yapar? yirmi beş yapar. Şimdi burada değişik bir soru. Deniliyor ki bu çemberlerin yarıçapları birinki y olsun, birinki de x olsun. Bunlar e, yarıçapları iki katına çıkarsa bir noktada kesişiyorlar. Bir noktada kesişiyorlar demek şöyle. ikiye iki x. üç katına çıkarsa yine bir noktada kesişiyorlar. O zaman nasıl olacak? O zaman da şöyle olur. Başka nasıl olacak? O zaman da şöyle olur. Bak bu bunun içine geçer. üç katına olursa. Burası e, üç y. Bunun tamamı üç x'ti. Merkezler arası bura ne yapar? üç x eksi üç y. Ama diyor ki öyle olduğunda merkezler arasındaki uzaklık değişmiyormuş. O zaman üç x eksi üç y eşittir iki x artı iki y. O zaman x eşittir ne yapacaktır? beş y olacak. Başlangıçta x, y demiştik. Biri diğerinin kaç katı olur? beş katı olur.
Bunu da geçtik. Geldik şuraya. Şimdi bu da farklı bir soru. Bizden şurayı istiyor arkadaşlar. Şu kordon uzunluğunu istiyor. Bak şimdi dostum. Şimdi şu mesafe iki saat aralığına denk geliyor. Ee, şu uzunluk ne kadar? iki. Bak şurası iki. Ben şurayı birleştirirsem şöyle. Şöyle birleştirirsem. Bu her birinin arasındaki açı kaç derece? otuzar derece. Doğru mu? üç yüz altmış, on ikiye bir otuz. E burada da altmış iki tane otuz yok mu? Bura altmış oldu. E, altmış ise şunlar birbirine eşit olacak. Dolayısıyla ne oldu? iki, iki oldu. He. iki, iki ise bu kolların, şunların uzunluğu ne kadar oldu? iki oldu. Doğru mu? Peki. iki yaptı. Şimdi bizden şurayı istiyor. X'i istiyor. Bura x. Bura x. Peki şura iki ya. Burası da iki. Şurası da iki kadar. Bura kaç yapar şurası? dört yapar. O zaman yazıyorum. iki x artı dört eşittir yirmi beş. iki x eşittir yirmi bir. X eşittir on buçuk. Doğru cevap E seçeneğidir. Güzel bir soru. Gelelim şuraya. Çemberlerin yarıçapları oranı, yarıçapları toplamı ne diyor? Hemen bulalım. İki tane çemberimiz var arkadaşlar. Şurası R, R. Şurası da R kadar. İki nokta arasındaki uzaklığı yazarsam R eşittir kök içinde R eksi birin karesi artı R eksi ikinin karesi. Karesini al. R kare gelir buradan. Ee, R kare eşittir iki R kare eksi altı R altı R artı beş. Burayı bu tarafa alırsam biri gider. R kare eşit, pardon. Biri gider, hemen yapalım. Biri gitti. R kare eksi altı R eksi artı beş eşittir sıfır. Peki e, R'lerin toplamı ne demek? İkinci de kökler toplamını bulmak demek. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A'ydı. Eksi altı bölü birden eksi B bölü, dolayısıyla önünde de eksi var. Eşittir altı yapar. Kökler toplamı altı. Ya da bunların köklerini ayrı ayrı bulursun.
R'ye R işte nedir? beşe bir, eksi beşe eksi bir, bire beş bulursun, yine toplarsın altı olur. Ya da kökler toplamından direkt de bulabilirsiniz. Geldik şuraya. Bu soru da bir öteleme sorusu. Deniliyor ki bunu biraz küçültmem mi gerekiyor? Dur biraz küçülteyim şunu. Küçülmüyor da. Neyse. Neyse. Şöyle dursun. Diyor ki bunun yansıması alınıyor. X eksenine göre yansımasını alırsam. Diyelim ki A noktası göre yansımasını aldım. A noktası buraya geldi. A üssü. dokuz birim. Şimdi buraya bir. Buraya x dersem. Şu mesafe x kadar değil mi? Ha, şu böyle yansıması alındıktan sonra y'ye göre dokuz birim ötelenirse bu pozisyona geliyor. Demek burası ne kadar? dokuz birim. dokuz birim bu tarafa geliyorsa bunlar kaçar olur? dörder olur. E dört ise eşkenar üçgenin bir kenarı ne oldu? beş oldu. beş, beş, burada beş, on beş çevresi. Hı. Şuna gelelim. Bunu biraz neyse şuradan bakalım. Biraz küçük gözüküyor da şuradan. Şimdi arkadaşlar bak şunun bir kenarına x dersem burası x değil mi? Bak şurası da x. Dolayısıyla burası da x. Dolayısıyla bura x, burası da x. Yükseklik kaç x yaptı? üç x. üç x eşittir altı ise x eşittir iki. X eşittir iki ise burası iki, bu sarı kısmın yüksekliğinde dört kaldı. Yani şurası dört. Pardon, şurası dört. Burası zaten sekiz. Buraya karışmıyoruz şu. Eni aynı sekiz. Peki. Şuraya y dersem burası üst üste geldiği için bak şuraya y dedim ya. Buraya y. Ee, şurası da dur. Şu kısma y dedim. E bu buranın üzerine geldiği için şurası da y. Dolayısıyla burası iki y yaptı. iki y eşittir on ise y eşittir beş yapar.
Y eşittir beş ise bak şurası y kadar, burası da y kadar, şurası da y kadardı. Bura ne yaptı? on beş oldu. Dolayısıyla bunun kenarları belli oldu. Şuranın alanı kaç? dört kere sekiz otuz iki. otuz iki de arka tarafta var. altmış dört. Yukarının alanı kaç? sekiz. sekiz çarpı beş kırk. Ondan sonra sekiz, yüz yirmi. yüz yirmi de bu taraftan gelecek. Aşağıdan gelecek. iki yüz kırk. Buradan geldi. Şimdi geldik buraya. dört çarpı on beş altmış. altmış da öbür taraftan gelecek. yüz yirmi. Topla dört, on, on üç, dört yüz otuz dört mü? Yok. on, on iki pardon. dört yüz yirmi dört doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Bu üst üste gelen şekillerden biraz şey yapabilirsiniz. Sıkıntı olabilir. Çok zor değil ama karıştırılabilecek bir soru. Geldik diğer soruya. Şu sorumuza bakalım. Bu da güzel bir soru. Güzel bir katı cisim sorusu. Peki. Şu iki koninin hacimleri eşitmiş. Hacimleri eşitse şimdi bak. Şuraya kadar, kadar gelelim. Şöyle şöyle gelelim. Burası kaç? sekiz. Buraya ne kaldı? dört. E burada benzerlik yok mu? sekize on iki. sekiz bölü on iki. Sadeleştir dörtte iki bölü üç. Demek ki bunun yarıçapı iki, iki R ise bura üç R. Büyüğün yarıçapı. Bunların hacimleri eşitmiş. Peki şunun hacmine bakalım. Hacim neydi? bir bölü üç taban alanı taban dokuz R kare çarpı H on iki eşittir. bir bölü üç taban alan taban yarıçapı iki R dört R kare çarpı yüksekliğini bilmiyoruz H. bir bölü üçler gitti. R kareler gitti. Ondan sonra dörde bölü üç H eşittir yirmi yedi. Demek ki bunun yüksekliği ne kadar? yirmi yedi. sekiz de burada var. yirmi yedi, sekiz daha otuz beş yapar. Tepe noktası zemine uzaklığı istiyor zaten. Bunun yüksekliğini bulduk. sekiz de burada var. İkisini topladığımda otuz beş. Doğru cevap D seçeneğidir arkadaşım. Hemen siliyorum. Başka sorumuz var mı? Yok. Evet. Evet arkadaşlar, başarılar diliyorum. Geçmiş olsun. Güzel sorular. Bir iki tane zor soru vardı. Bir tanesi o ışın sorusu. Karıştırılabilecek bir soru. Gerisi de sıkıntı yok. Umarım istediğiniz gibi geçmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle.